Selam. Oh. Brooklyn Köprüsü'ne geldim. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Öğlen saatinde geldiğim için de olabilir. Bayağı kalabalık yani. Çok turistik bir yer. Neden asla bilmiyorum. Köprü yani. Ama turistik bir yer olduğu için ve ben de turist olduğum için geldim. Köprü Manhattan'la Brooklyn'i birbirine bağlıyor. Manhattan'la Brooklyn arasında nehir var. Manhattan zaten yarım ada gibi bir yer. Böyle şehrin ortasında yarım ada gibi bir yer. Bir sürü köprü var. Manhattan'a giden, Hoboken'dan işte Brooklyn'den falan. Haritadan bakarsanız daha iyi anlarsınız. Şu an sözlü bir şekilde nasıl tarif edeceğim bilmiyorum. Çok zeki bir insan olduğum için güneş gözlüğümü unuttum ve şu an gözlerimi açamıyorum yani tipimden dolayı. Sorry. Çok uzun binalar var. Hiç sevmem. Na böyle. Şu bina şeymiş. Ön kısmını da çekeceğim. Burası arka kısmı. City Hall. Belediye binası işte. Şehrin. Na bu da Brooklyn Bridge'imiz. Brooklyn Köprüsü. Gelip görelim dedik yani. Gezmeye geldik sonuçta. Bundan sonra wishlist'imi tamamladım by the way. Son duran Brooklyn Köprüsü'ydü. O yüzden hani daha yarın akşam uçağım. Yarın akşama kadar ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle random kafama göre dolanacağım. Öyle yürüyeceğim etrafta. Şehrin içinde dolaşacağım. Yani özel olarak spesifik istediğim bir yer yok. Nereye denk gelirsem. Bu arada ayakkabı fiyatları falan Türkiye'ye göre çok ucuz. Son zaten yurt dışından gelen ürünlere vergi geldi bir daha. %45 mi ne olmuş? Yani bir ayakkabı var annemin istediği. Dün onu aldım. Türkiye'de en ucuzu 6.000 lira. Yani siteleri araştırdım. En ucuz 6.000 liraya buldum ayakkabıyı. Burada 100 dolar. 3300 lira. Yani no comment. Silivri is cold. Kendimi sürekli böyle konuşmalar yaparken buluyorum. Çünkü burada yaşadıkça ve alım gücünün yüksekliğini görünce üzülüyorum gerçekten. Bir de Bunu daha önce videolarda söyledim bilmiyorum ama burada insanlarda el yıkama alışkanlığı yok. El dezenfektanı kullanıyorlar. Mesela ben kamptayken de ahırdayız, at sevmişiz. Elim yani çamur, bok olmuş elim, tezek toplamışız. Yemek yiyeceğiz ahırdan sonra, yemek saati. İnsanlar eline dezenfektan sıkıyor. Elin çamur içinde, bok içinde yani. Dezenfektan sıkınca o elindeki şey gitmiyor ki, elin hala kahverengi. El yıkama alışkanlığı yok insanlarda. O mesela şeylere giderseniz, restoranlara ve hani fast food zincirlerine giderseniz şey yazısı görürsünüz banyoların orada. Dikkatimi çekti. İşte çalışanlar işe dönmeden önce tuvaletten sonra elini yıkamak zorundadır. Hani el yıkama uyarısı yapıyorlar tuvaletten sonra. Hani çok saçma. Aşırı saçma ve ben hani her yemekten önce elimi yıkadığım için kampta insanların tuhafına gitti. Bir obsesyonum falan olduğunu düşünüyorlardı da bu normal olan bu elim çamur içinde. Top oynamışız, etkinlik yapmışız, at sevmişim. Bir yerlere dokunmuşum yani. Kamptayız sonuçta doğada. Elim pis. Yemeği de elle yiyorum. Sonuç olarak. Çatal kaşık olsa da bazı yemekler hamburger, sandviç tarzı şeyler olduğu için elle dokunulan yemekler. Çok garip insanlar. Buna geldik köprümüze. Böyle bir yürüme yolu var. Herkes fotoğraf çekiliyor. Yalnız gezmenin en kötü yanı fotoğrafını çekecek kimsenin olmaması. Üzgünüm. Ama that's true. Ne yapak? Ben de kameranın tripodu var. Sağa sola kamerayı koyuyorum, çekiyorum kendi fotoğrafımı. Ya da insanlardan rica ediyorum. Fotoğrafımı çeker misiniz diye. İnsanlar da çekiyor sağ olsunlar. Manzara olarak perfect. I liked it. Güzel. Ha, şuradaki köprü diyordum. Şu Manhattan Köprüsü. Gözüküyor mu? Gözüküyor bence. Thank you. Her yerde fotoğrafçılar var New York'ta. Bir fotoğrafı 5 dolara satıyorlar. Büyük kameraları var. Ay şurada iki foto çekeyim. Gideyim. Bir daha ilginç bir yer görürsem açacağım kaydı. Çünkü aynı şeyler yani köprü.
Görüşürüz. Şu meşhur sokağa da geldim. Brooklyn Köprüsü'ne aşağı doğru kaptırınca şu meşhur sokağa geliyorsunuz. Şu New York City'ye gelen herkesin burada bir fotoğrafı vardır zaten. Şöyle şu şekilde herkes bir fotoğraf çekiliyor. Ben de çekileceğim. <laughs> Birilerinden şimdi rica edeceğim ve fotoğraf çekileceğim. Bakalım kim çeker acaba fotoğrafımı? İsteyeceğim birilerinden. Last Station bilmiyorum. Görüşürüz sonra. Bye bye. Selam. Köprünün alt kısmına geldim. Çok güzel bir manzarası var buranın. Hani ne parkı hatırlamıyorum. Bir şey parkı ama direkt Brooklyn Köprüsü'nün altında. Çok güzel manzarası. Öncelikle etrafı göstermeden önce bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'de sushi çok pahalı bence. Burada Dumbo Market diye bir şey var. Dumbo muydu, Dumbo muydu? Market diye bir şey var. İçeride hani hazır yemek de satıyorlar, sandviç, sushi tarzı şeyler de satıyorlar. Alıyorsun, markette kasada ödüyorsun. Sonra çıkış kısmında masalar var. Orada yiyebiliyorsun istiyorsan. 12'li ya da 10'luydu California Roll. Pişmiş. 7 dolardı. Türkiye'de çok pahalı. Sushisini, çubuğunu falan her şeyini veriyorlar. Ve çok lezzetli. Ben normalde uzak doğu yemeği sevmem. Markette görünce böyle alasım geldi. Normalde yemem. Bir de 7 dolar hani bir şey de Türkiye'de çünkü pahalı yani. Bence. Şimdi buraya göstermek istiyorum. Çok güzel. Ne diyeceğimi unuttum. Bir şey diyecektim yine. Üzgünüm, ben biraz balık hafızalıyım da. Şu mavili olan Manhattan Köprüsü. Bu Brooklyn Köprüsü. Karşısı zaten Manhattan. Empire State falan. Ve şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Minik tatlış özgürlük heykeli var. Aslında gözle bakılınca daha büyük gözüküyor ama kamerada çok uzak gözüküyor nedense. Daha yakın aslında. Baya güzel burası. Böyle nehrin kenarında şöyle şöyle yürüyebiliyorsunuz. 2-3 fotoğraf çekeceğim, çekileceğim. Şeyler de koymuşlar, sandalye, masa falan da koymuşlar. Çok tatlış bence yani, ben bayağı beğendim. Şu masalardan birine çömeceğim.
Masaya kendime düzenek kuracağım, tripod ve kendi fotoğrafımı çekeceğim. Görüşürüz sonra. Hani bu tarafa gelirseniz kesin buraya gelin. Haritadan baktım. Burası Pier 1 diye geçiyormuş. Çok güzel. Hani Özgürlük heykeli solumda, Manhattan karşımda, sağımda Manhattan Köprüsü, Brooklyn Köprüsü var. Çok güzel manzarası ve hani çok az insan var şu an burada. Hani öyle turistik yerlere de gidin ama mesela Brooklyn Köprüsü gereksiz aşırı kalabalıktı. Hani adım atacak yer yoktu. Ama şu an burası mesela çok sakin böyle gelin deniz kenarında yürüyün. Hani biraz hani ben mesela Amerika wishlist'imi bitirdim. O yüzden şu an sadece takılıyorum böyle kendi kendime. Öyle dolanıyorum etrafta. Çok güzel buraya. Yani iyi ki gelmişim. Çok sevdim. Manzarası muhteşem. Biraz önce mesela bu manzarada oturdum. Bir şeyler yedim. Bir şeyler içtim. Çok güzel. Ve ayrıca insanlar şu an yok. İnsanlardaki lükse bakar mısınız? Şu nehirde jet ski yapıyorlar. Lükse bak. Ve sürekli burada helikopter oluyor. Niye bilmiyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Özgürlük heykelinin etrafı sürekli bir helikopter. Şöyle göstereyim. Şöyle masalar falan var. Orada oturdum 2 saat böyle. Baktım, baktım. Güzel yani, çimler var. Çimlerde de oturabilirsiniz. Masalarda da oturabilirsiniz. Banklar da var. Ah. Hava 16 derece bugün. <laughs> Vücudum Amerika'da 2 aydır buradayım. Amerika'da vücudum sıcağa alıştı. Ay sıcağa diyorum. Soğuğa alıştı sanırım. Normalde 16 derecede tişörtle dolaşacak insan değilim ben. Çok üşürüm. Ama şu an tişörtleyim ve üşümüyorum. Ama hava 16 derece. 62 Fahrenheit. Burada da bir şey oluyor. Feet. Yok Fahrenheit. Kilo için LBS. Anlamıyorum kardeşim. Ayakkabı bakacağım. 7-8. Bütün dünya bir olalım, aynı şeyleri kullanalım yani. Şurada bir şeyler daha var. Ha, Pier var yine karşıda. Pier dedim ya, şurası. Pier sanırım orası. Geçişli mi? Feribotla ilgili bir şey olabilir mi acaba? Sanırım feribotla ilgili bir şey. Böyle şey turu yapıyorlar. Biz de İstanbul'daki Boğaz turu gibi işte. Nehir turu yapıyorlar burada.
Ay büyükte kalmış. Çok güzel ama yani çok beğendim burayı. Bayağı güzel. Sonra görüşürüz. Yine ilginç güzel bir yer görürsem kayda girerim. Girmezsem yeterli. Adam olana çok bile. Kendinize iyi bakın. Yine girdim. <laughs> Şey demek istiyorum. Burada her yer çöp dedim ya, sokaklar. Deniz de öyle. Bak, göstereceğim şimdi. Bunu çevireyim. Leş gibi. Normalde Long Island'a gidecektim. Yakın buraya. Yarım saat 40 dakika falan. Long Beach'e gidecektim. Bir denize girecektim. Sonra baktım deniz çok pis. Dedim büyük şehrin yakınında denize girilmez bence zaten. Böyle çok büyük bir şehrin yanında. Pis olabileceğini tahmin ettim. Baktım pis. Yani burası direkt şehrin merkezi. O yüzden de pis ama yine de çok girmek istemedim. Bir Los Angeles'ın denizi gibi değildir. Los Angeles yeterli. Zirvede bırakalım yani. Santa Monica'da girdik yeterli. Ben bunu diyecektim işte. Deniz de pis buranın, sokakları da pis. Burada belediyecilik yok gerçekten. Bak Vegas'ta ufaktan pisti de Los Angeles temizdi gerçekten bu konuda ama New York Belediyesi çalışmıyor gerçekten. Çok kötü. Yani şuraya benim belediye başkanı yapsalar ben buranın hallederim yani. Güzel yaparım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Öpüyorum. Yine selam. Pier 1'den Pier 3'e doğru çok güzel bir yürüme yolu var. Oraya göstermek istiyorum. Şurası Pier 1. Şöyle yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Buraya geldim. Çok güzel. Böyle ağaçların arasında bir yürüme yolu. Çok sevdim. Böyle hike yapabiliyorsunuz denizin kenarında. Şöyle, biraz önce sincap gördüm ama tabii ki de kamera açıkken hep eğlenceli veya güzel şeyler kamera kapalıyken oluyor. Bakın şimdi şurada ses duydum bak. Büyük ihtimalle orada bir yerde. Amerika'ya gelene kadar hayatımda hiç sincap görmemiştim. Amerika'da gördüm. Şunlar aşağı doğru şeye gidiyor. Deniz kenarına doğru gidiyor. Ben içerilere gideceğim. Böyle bu yürüyüş yolunu göstermek istedim. Benim çok hoşuma gitti çünkü. Böyle otların içinde.
Şurada var bir tane. Sincap. Neredesin be? Aa, burada. Görüyor musunuz? Korkutup kaçırmak istemiyorum. Şurada gözüküyor. Bir şeyler yiyor. Çok tatlı. Tipe bak. Yiyeceğim. İnsanlara alışmış sanırım. Kaçmıyor. Çünkü kampta gördüğüm sincaplar ben 100 metre ötede olayım direkt böyle pişt diye kaçıyorlardı. By the way, National Geographic Show'a hoş geldiniz. Belgeselciliğe de başladım. Ama çok tatlı. Ben sincap çok seviyorum. Yani seviyormuşum. Onu öğrendim. Türkiye'de görmüyordum ama çok tatlılar. Yani fotoğraflarda falan görünce çok hoşuma gidiyordum. Aa ne kadar tatlı diyordum böyle. Çok tatlılar yani. Ay şurası çok güzel duruyor. Böyle şey... Bu arada burası çok yeşil bir şehir. Hani çok büyük bir şehir eyvallah. Ama çok yeşil bir şehir. İstanbul gibi değil. İstanbul beton yığını. Ama burada Central Park var, böyle yerler var, yeşillik var. İnsanlar böyle bir nefes alıyor buralara gelip. Benim çok hoşuma gitti. Selam. O kadar güzel bir sokakta yürüyorum ki. Kamerayı açmak istedim. Çok güzel bir sokak gerçekten. Böyle hani Friends sokağı gibi bir şey yani. Hani öyle dizilerdeki sokaklar gibi. Buraları görünce anladım. Burası herhalde Godaman Mahallesi. Buraları görünce anladım ki ben Brooklyn'in varoş bir kesiminde kalıyorum.
Böyle sokaklar ve direkt şeyin yanında zaten, nehrin yanında. Çok güzel ama yani bayağı güzel. Çok şanslı bence burada yaşayanlar. Karşısı zaten şey, nehir. Görüyorsunuz işte orada. İşte çok güzel ve sakin yerler. Çok bağırmak istemiyorum. Arabalardan da anladığım kadarıyla durumu iyi arkadaşlar oturuyor burada. Zaten çok belli, çok lüks bir yer. Lüks bir mahalle. Çok belli yani. Çok rüzgar var. Umarım sesim güzel geliyordur. Bunu sürekli söylüyorum ama umuyorum. Mikrofonu da düşürdüm. Şu mikrofon kaç bin lira? Yani inşallah bir şey olmamıştır. Çalışıyordur. Onu otele gidince kontrol edeceğim artık. Telefona bağlanmam lazım onu kontrol edebilmem için. Biraz önce elemanın biri beni durdurdu. Fotoğrafımı çeker misin? Çektim. Çok normal yani, insanlar birbirinin fotoğrafını çekiyor. Ben de çektiriyorum insanlara. Sonra tanışmaya falan çalıştım. No. Thank you. Fotoğraf çektirme bahanesiyle kızların Instagram'ını istiyor. Dedim yer mi Anadolu çocuğu? Bizim ülkede 500 milyon tane var ondan zaten. Dedim taktik iyi ama biraz geliştirmen lazım. Çok hoşuma gitti buralar gerçekten. Çok güzel. Hani çok şey böyle ağaçlı, huzurlu yani bu sokak bence. Bu sokaklar, bu civar. Nehrin kenarında zengin mahallesi olduğunu yemin edebilirim. İnsanlar koşularını yapıyor. <gasps> Acaba çok güzel. Look at this. Hala kameraya %100 alışabilmiş değilim. Zaten tek çekim yapıyorum. Çekimlerim asla çok güzel olamaz. Kendim çekim yapmaya çalıştığım için. Deniyoruz. İlk çekimler. Pişeceğiz böyle. Yani buraları göstermek istedim. Çok güzel yani, benim çok hoşuma gitti. Bayağı beğendim buraları. Ha, adamın evinin önü özgürlük heykeli. Şuradan bak. Şurası bina. Şu arada da şey var. Orasını. Şurası ev. Şu arası da özgürlük heykeli. Nehrin önünde zaten ev. Gimbal işini çözemedim. Şimdi ayaküstü.
Yani aslında bir eczane <laughs> arıyorum. O yüzden geldim buraya. Ya, dediğim gibi hani wishlistim bittiği için tamamen random dolanıyorum. Aslında random dolanmak daha güzelmiş. Böyle yerlere denk geliyorum. Çünkü buralar turistik yerler değil. İnternetten baksanız göremezsiniz. Ama böyle kafanıza göre sağa sola gidince böyle yerlere denk gelebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Hoşdur. Aynı artık hep sokaklar. Daha çekmeyeceğim, yeterli. Sonra görüşürüz o zaman. Yine ben. Bir yeri ararken buraya geldim. Moynihan Train Hall diye. Tren istasyonu. Çok hoşuma gitti buranın manzarası böyle gecenin ışıklarıyla beraber. Çok az burayı çekeceğim. Sonra hostele geri döneceğim. Bugün çünkü 5 milyon adım attım herhalde. Artık gidip dinleneceğim. Metroda zaten uyuyakalmışım. <laughs> Durağı kaçırıyordum az kalsın. Bu tren garı böyle. Çok güzel ışıklandırması falan. Çok hoşuma gitti. Zaten klasik devasa binalar. Asıl ben şunu göstermek istiyorum. Şuranın manzarasını. Hemen geliyorum. Öncelikle burası. Sonra şöyle bir daha göstereyim. Sonra Empire State. Çok güzel gözüküyor. Böyle etrafı çekmek istedim. Çok hoşuma gitti. Tamamen şehir yani, ışıklı şehir falan. Ama böyle çok canlı canlı her şey. O yüzden çok kısa burayı da ekleyeceğim. Günü noktalayacağım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.